Bu şarkımın adı Dertli Bedir. İmam çıkmış minareye selam veriyor. Dertli Bedir ölmüş, herkes ağlıyor, herkes ağlıyor. Anası babası derttendir diyor. Dertli Bedir ölmüş, ağıt yakıyor, ağıt yakıyor. Dostu kardeşi halini sormuyor. Bir demet gül getireni olmuyor. Toprağı içine batmış bir yudum su istiyor. Mezar taşı bükük kalmış, düzelten bulunmuyor. Fatiha okuyanı hiç olmamış. Taşının üstüne dertli yazdırmış. Yaşarken bir anlayanı olmamış. Yazık Bedir'i genç yaşta toprak almış. Dostu kardeşi halini sormuyor. Bir yudum su getireni olmuyor. Mezar taşı bükük kalmış, düzelten bulunmuyor.